bir parça tut şu da. Hey! Ne ediyorsun? Havada sıçraştın mı la? Havada mı? Neredesin sen? Pardon, yabancılar bu herhalde. Oğlum niye ekinin içine iniyorsun la? Ha? ha? Ekinin için niye iniyon? <laughs> sorry. Sorry, diyong da niye iniyon buraya? Ha. <laughs> ha. Acil. Acilin iniş yaptın. Baktım eve indim. Nereden geliyorsun sen? Nereden geliyordum? Ee, Çameli'den. Çameli oğlum daha geçen seni geldiniz biriniz. Sen nereden buldun geldin yine buraya? Ee, Bu ne lan? Tesis mi? Evet. Bununla mı konuşuyorsun? Hayır anlamadım. Memleket neresi senin? Ülke ülke. Aa, Kanada. Kanada. Evet. evet. Oğlum buralar en iyi bu oyunu. Çamalinden ta buraya 3 sene önce bir daha indi buraya aynı yere. Sen Türkçe anlıyor mu? Çok biraz. Biraz. Bu kadar mı anlıyorsun? Hı. Bu kadar anlamıyor mu? Evet. İsrail'le bastı bu. Seni biliyor lan burada oldun şimdi. Şişt. Seni biliyor lan burada oldun lan. Biliyor lan mı senin burada oldun mu diyorsun. Yardım eden mi sana? Yardım etmiyor mu? Hadi beraber uçalım oradan. Niye? Oğlum zaten yağmur yok, eser yok. Bir de gelin ekinin için yeniyorsun ya. Terledin mi? Bağırıyor la Anlamıyor mu? Yeni, yeni, indim çok yorgunum. Biliyorsun fark ettim. Havada işedin demin buraya. Sıkaştın mı? He? Ha? Havada mı? Evet. Baktım indim. Demin buraya işedin gördün mü? Çomeli kaç kilometre buradan? 100 kilometre Niye buraya iniyor musunuz siz hep? Geçen sen de buraya indin lan ee, Allah Allah Sadık Aktaş deniyor musun sen Sadık Aktaş'ı? Anlamadım Oğlum sen bir anlamıyorsun sen ya Onu anlamıyorsun bunu anlamıyorsun ya Bununla konuşuyorsun değil mi? Captain, you okay? Bununla konuşuyorsun değil mi? Çağır akrabalan çağır dövela valla vurdu bak. Akrabalan çağır evsin buraya. Okay, cool, thanks. Sen neyle geçeceksin buradan? Oh, neyle geçeceksin? Neyle geçeceksin sen buradan? Ben seni götüreyim mi? Yok yok arkadaşlarım var. Gelecek lan buraya? Evet. Allah Allah. Oğlum gelin ekinin git. Bu tarla benim. Şşş bu ekim benim. Kusura bakma. Kusura bakma ya. Kusura bakma ne kusur bakma çiğnedin. Çok pardon. Bak orda kamera var bak o ağaçta. Işte. Gördün mü? Oradan gördüm ben seni kameradan. Geçsen yoran sen gel ha. Özür diyorum ben istersen ben toplanıyorum orada yürüyordum. Yok bir seferlik önemli değil bir daha olmasın. Orada toplanım. Tamam. Anlıyoruz. En ne? Ende cihaz ne? E bu mesaj gönderiyor. Mesaj gönderiyor. Evet. Gemiler doluyor ana hani öyle atıyorlar havaya kırmızı bir şey. Hmm. Tabanca biliyor musun? Onda Ondan yok mu sende? Hani gemi battığı zaman atıyorlar ya. Gemi battığı zaman havaya atıyorlar ya. Böyle tak diye. Bunlar <laughs> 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 mı? Evet. Senin arkadaşlar mı onunla? Evet. Aa. buldular ha? <laughs> Vallahi akrabaları geldi yemin Koşuyorlar bunlar dövmeyecek <laughs> la. Beni bir şey etmezler değil mi la? Dayı, <laughs> beni bir şey edeler mi? Anlamadım. Bana bir şey yaparlar mı? Bana bir şey yaparlar mı? Gel la gel. Adam bu. You can come. Koş koş. Gel. He says you can come. Akrabalar geldi valla. <laughs> dayı senin adam buraya yeni iş şey yaptı la. Ağacı. Buraya muhafaza etti burayı. İngilizce İngilizce İngiliz. Ben İngiliz yok ben. Türkçü var. <laughs> yok. Yok. Ha, kaç yaşındasın? I don't anlamıyor musun sen hiçbir şey? I don't Oğlum bir şey anlamıyor <laughs> la Yok Ah. Okay. Ha. Ben kurtardım onu. <laughs> Hayat borcum var bir tane. Vurlar sürünüyordu ben kurtardım. I don't understand. Hmm. talking about? <laughs> Hello, come, gel, go. About the I think maybe I move it. Bu kim lan? Bu kim patron mu bu? Bu kim? Eğitmen mi? İngilizce. İngiliz. Oğlum İngiliz yok ki bende ya. İngiliz İngiliz. Yeah. You peed? Yeah. Not in the air. <laughs> I held it. I was about to die. Yeah, I'll carry it out. Sadık Aktaş tanıyor mu lan sen Sadık Aktaş'ı? Sadık Aktaş. Tanıyor mu? Yeah. Else? I think that's it. Is that your helmet? Yeah, it's my helmet. Uh, Bluefly, GPS, yeah, that's it. Okay. Yeah. Uh, come on. He's recording you. Sadık abi, senin akrabalar geldi bak. Fotoğraf çekinelim tamam mı? Gelmen. Lay. Kamış. We don't understand. Fotoğraf çekinelim fotoğraf. Tamam mı? Fotoğraf çekinelim merhaba. Okay. Tamam. Orada fotoğraf çekinelim. Merhaba. Eyvallah abi, bunlar çekiyor. Sen Türk müyün lan? Ben nereden geliyor mu siz? Çamalı. Ola evet. önce bir daha indi buraya aynı yere. Lütfen. Bir anda indi buraya. Memleket neresi kaba? Çamel tamam abi. Ya oradan geliyor musun? Oradan geliyor. Daha ileride var abi ya. Geliyor lan ev ama. Var var. Burdur'da var daha. Allah Allah. Buralar emmesin ne la? Ya işte ya. Bizim başımız belaya girip. Niye? E şey abi. Ta kefen de yine indi yarısı. Hı. Yine iki kişi şey de var. Burdur'da var. İki kişi oraya gidiyorum bir daha. Almaya. Almaya. Of anam of. Of anam bir yere gitmen lan fotoğraf çekinelim. Lay! Onlar Türkçe bilmez abi. Şşş! Benim hesabı bin euro atacaksınız tarla <laughs> için ediniz. <laughs> la! Paraşütçü! İki Yam, bin 2000 euro, 2000 euro atacaksın bana. 2000 euro. Para <laughs> gibi sizde. Hayır mı hayır yok. Aynen, Oğlum ekini çiğnedin. 2000 euro atın la. Senin Hesap var. numarası <laughs> veren mi? Abi yarış olmaz nasıl olur Vallahi, Vallahi yani. sen ne diyeyim? Hey! O, o, biliyor Türkçe. He? O ilk Türkçe biliyor. Çok az bilir. hı. Hmm. O kadın kim? Kadını para çıkıyor. O da uçuyor. Yaman, ben ee, şeyden al. Çaldı Allah o da uçuyor ha. Evet. Vay anasını vay. Fotoğraf çekinelim lan Gekman. Şşş. İki bin euro borcun var O zaman Alman çikolatası ver. Çikolata ver ha. Türkçe yok. O tabi hayatı akrabalan gelmeden önce böyle değildin değil mi? Akrabalan geldi. Ulan siz yok mu siz? <laughs> Alman çikolatası yok mu la? <laughs> Hadi bitiriyorum. Gel bir fotoğraf çekelim seninle. Gidiyorlar galiba. Akrabalar hemen damladı vallahi